Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan beri peşinde olduğum ve bayağı bir aradığım parçayı en nihayetinde buldum. Belki bazıları için çok gereksiz, bazıları için fuzuli masraf olabilir ama açıkçası bu parçanın olmasını istiyordum. Yurt dışında üretilen Xsara'ların bazı modellerinde bu ışıklı güneşlikler kullanılmış. Bu şekilde açtığınızda yanlarda lamba yanıyor. Türkiye'deki üretilen Xsara'larda yok ama gümrük girişli olanların bazı modellerinde olabilir, denk gelmiş olabilirsiniz. Ben bu parçaları uzun zamandan beri arıyordum. E, yurt dışı bağlantısı var birkaç kişi. Onlarla da görüştüm. Getireceklerdi ama kolay değil bulmak gerçekten. Bulsanız da düzgün mü değil mi bilmiyorsunuz. Zamanla bekledik, öyle diyeyim. Ta ki geçen Gökhan Bey'le görüştüm. Gökhan Bey'in elinde kendi arabası için temin ettiği güneşlikleri bana vereceğini söyledi. Tabii karşılığında ben de ona başka parçalar verdim. Yani anlayacağınız parça alışverişi yaptık kendisiyle. Ve sonunda iki tane ışıklı güneşliklerime kavuştum. Şöyle. Yani mutluyum açıkçası çünkü aradığım parçalardı ve uzun zamandan beri de kovalıyordum gerçekten. Benim çok hoşuma gidiyor bunlar. Yani arabanın havasını değiştiriyor bence. Belki hayatımda kaç kere kullanacağım onu da bilmiyorum. Ama olmasını istediğim bir parçaydı. Öyle diyebilirim. Bir de bu bizim dizellerde tavan aydınlatması şu şekilde. Bazı modellerde harita okuma lambası var. Burayı istediğim gibi oyacağım ve bu parçayı da buraya yerleştireceğim. Ya belki hayatımda bunu da pek kullanmayacağım ama en azından arabada olacak bir özellik. Bu parçayı da gruptan bir arkadaş satıyordu. Ondan almıştım. Uygun fiyata verdi. Kendisine teşekkür ederim. Kim olduğunu hatırlamıyorum ama o zaten bu videoyu izlerse eminim yorum yapacaktır. Şimdi ben bunları takacağım. Bakalım nasıl oluyor. Size de son halini gösteririm. Bunlarda elektrik bağlantısı gerekiyor. İki tane uç var. Artı ve eksi. Arabaya direkt sigorta kutusundan kablo çekmektense tavan aydınlatmasının soketinde elektrik var. Buradan alıp bağlantısını yapabilirsiniz. Eğer böyle bir şeye kalkışırsanız, bir şekilde bunları elde ederseniz, yani yurt dışı bağlantınız olur veya yerelde birileri getirip satar gruplardan, bilmiyorum. Bir şekilde elinize geçerse montajı konusunda korkmayın. Tavan lambasından elektrik alacaksınız ve bağlantısı bitecek. Bunda artı eksi önemli değil çünkü üzerindekiler dipsiz normal ampul, led değil. Eskileri direkt söküp bunları takabiliyoruz. Çünkü bunlar dediğim gibi yurt dışından Xsara'dan sökülme. O modellerde elektrikli kullanmışlar. Yani aydınlatmalı kullanmışlar güneşlikleri. Ama ne hikmetse Türkiye'de kullanmamışlar. Şimdi montaj kısımlarını göstereyim. Güneşlikleri sökerken buralarda iki tane Torx başlı vida var. Onları çıkaracaksınız. Aynı şekilde sağ tarafı da. Ortadaki bölme, yani şu parça, önce çıkarmak için Ben böyle bir aparat kullanıyorum. Lambayı yanlardan çıkardım. Altında iki tane vida var. Onları söktüm. Sonra parça kendinden aşağı düşüyor zaten. Buradaki sokette otokontrol kalemiyle bakacağım. Hangi renkleri kullanmamız gerektiğini de size söyleyeceğim. Eğer bu tarz işlerle uğraşıyorsanız bir tane otokontrol kalemi şart arkadaşlar. Ben kendi yapmış olduğum otokontrol kalemini kullanacağım. Şaseyi buradan aldık. Burada soketin sarı kısmı size doğru bakacak şekilde konumlanırsa en sol taraftan başlıyorum. Sol taraf şase, hemen yanındaki artı. Şimdi kontağı açınca ona direkt artı gelecek. Bakın artı geldi. Kontağı kapatıyorum. Söndü. Yani biz bu aydınlatma için onu kullanabiliriz. Hemen yanındaki sarı olan da, yani soldan üçüncü pin, o da kapılardan gelen artı. Buradaki artı şöyle çalışıyor. Siz kapıyı açıyorsunuz ya, kapattığınızda kısılarak sönüyor. Onun için ben alarm sistemini oradan bir tetik almıştım. Kapı tetiği olarak kullanıyordum onu. Çünkü dört kapı bağımsız tetik geliyor ve B S I'den tek olarak buraya çıkıyor. Geçmiş zamanda böyle bir çalışma yapmıştım. Ayak altı aydınlatma takıyorum arabaya. Onun için de buradan bir tetik almam lazım ama bu kablo sonuçta B S I'den geliyor. Aşağıdan şemalardan da bul-, bağlanabilir. Artık ona göre çözüm üretilebilir. Şimdi bağlantılarımızı ben buraya çektim. Şu iç kısımlardan kabloyu buraya yürüttüm. İki taraftan da aynı şekilde bağlantısını yaptım ve elektrik bağlantısını yapıp çalıştığını göreceğiz arkadaşlar beraber. Şöyle kapattığınızda sönüyor. Açtığınızda yanıyor. Aynı şekilde bu da böyle çalışıyor. Şu anda gayet güzel oldu. Gökhan kardeşime çok teşekkür ederim bu parçaları benimle <laughs> paylaştığı için. Valla devamı yok. Bulabiliyorsanız yurt dışındaki bağlantılardan veya gruptan birileri getirirse anca öyle temin edebilirsiniz. Başka bir arabanınki olmuyor diye biliyorum. Çünkü ebatları farklı. Bunlar direkt orijinal olduğundan dolayı gayet güzel oldu. Hiçbir şey kesip biçmedim. Sadece kabloyu geçirdim. Soketi böyle tuttuğunuzda soldan bir ve ikiye bağlayacak şekilde montajını yaptım. Şimdi önemli olan şu orta tarafı yapmak. Çünkü onun herhangi bir izi mizi yok. Orada bir kesme biçme işlemi olacak. Onu da aynı yerden elektriğini alacağız. Onun da bağlantısını yapacağım. Güzel olacağını düşünüyorum. Biraz zor oldu ama bunu ortaladım. Ölçülerini ayarladım. Kestim. Falçata, yan keski ne bulursam artık. Orayı oydum. İki tane de bağlantı için kablo yaptım. Şimdi bunları tavan lambasına bağlayıp artık çalıştırabilirim.
Her ne kadar kullanmayacak olsam da harita lambamı taktım. Bağlantısını yaptım. Bu şekilde sağa sola çevirdiğimizde yanıyor. Güneşliklerimize bir daha bakalım. Evet. Gayet güzel oldu. Bunu da açalım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer siz de bu tarz bir güneşlik bulursanız montajı kolay aslında. Yani videoda gösterdiğim gibi. Hazır burada elektrik var. Buradan çek, çekip bağlamak bence çözüm olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gereksiz özelliklerde bugün ışıklı güneşlik taktık. Arabanın değerini arttırmaz ama benim keyfimi arttıracağı kesin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kazasız belasız günler dilerim.